Merhabalar, Mutfak Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Ali Nazik kebabını yapacağız. İsterseniz malzemeleri tanıtayım. Kıyma kullanacağız. Dana kıyması, soğan, biber, yoğurdumuz olacak, domates, maydanoz, sarımsak, patlıcan tabii ki olmazsa olmazı, tereyağı ve kullanacağımız baharatlarla birlikte yapmaya başlayacağız. İsterseniz önce patlıcanlarımızı haş bir közleyelim. Biz bunu ateşte de yapabilirsiniz, ocakta da yapabilirsiniz, yağda da yapabilirsiniz. Ama en güzel o e, füme tadını almak istiyorsanız ateşte olması daha güzel, daha güzel, daha lezzetli, daha aromatik bir tad alırsınız. İsterseniz bu patlıcanlarımız burada e, olmaya devam ederken biz yavaş yavaş Ali Nazimizin et kısmını yapalım. Ona başlayalım. Soğanımızı alıyoruz. Tabii ben bunların hepsini önceden tek tek hazırladım, temizledim, yıkadım. Bir diş sarımsak yeterli olacaktır ama siz tercihe sarımsak seviyorsanız biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Sarımsak bildiğiniz üzere sarımsak ve soğan doğal antibiyotik. Bunu her yemeklerinizde kullanarak bir nevi kendi doktorunuz da olabilirsiniz. Ben hemen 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 bütün yemeklerimde, mutfaklarımda, reçetelerimde tatlı hariç soğanı, sarımsağı sürekli kullanırım. Size de tavsiye ederim. Özellikle şu dönemde kış aylarında soğukla, hastalıklarla mücadele etmede en iyi doğal antibiyotiktir kendisi. Bunları küçük küçük doğruyoruz. Biz buna aşçılık teriminde sıçan dişi diyoruz ama siz minik minik doğrayabilirsiniz. Çok da büyük olmasın, bu şekilde yaparak. Daha sonra biz ister tencere kullanın, ister tava kullanın. Önce tavamızın altını biraz açıp bir miktar tavamız ısınsın. Daha sonra kıymamızı alacağız.
Ben genellikle zeytinyağı kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Zeytinyağı hemen hemen çok değerli bir besin maddesi olmakla birlikte ülkemizdeki en iyi gıdalardan, en iyi besinlerden birisidir. Akdeniz havzasında çok güzel bizim kendi zeytinlerimiz var. Bunları çok güzel bir şekilde yemeklerimizi kullandığımızda tadı, kıvamı, her şeyi farklı bir aroması, lezzeti olacak. Tavamız ısındı sayılır. Pişirme işlemine yavaş yavaş başlayabiliriz. Tava ısındı güzelce. Etimizi alıyoruz. Etimiz çok hafif yağlı olabilir. Hem lezzet hem de tat verme açısından. Böyle hafif ezerek yapıyoruz ki hem topaklanmasını önlüyoruz hem de her bir etin eşit bir şekilde pişmesini sağlamış oluyoruz. Etler yavaş yavaş bu şekilde devam etsin. Çok az daha yağ, tereyağı da kullanabiliriz. Tereyağının aynı zamanda bağlayıcı özelliği de vardır. Bunu yemeklerin sonlarına doğru da kullanıp farklı bir tat, lezzet elde edebilirsiniz. Bir gözümde bir taraftan tabii ki patlıcanlar da, onlar da közlenmeye devam ediyor. Etimiz bu şekilde hafif hafif eziyoruz ki topak olmasın, hem de tane tane güzel bir lezzet olur. Daha sonra soğanımızı ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bunların da beraber pişmesini sağlayacağız. Şimdi güzelce karıştırarak.
Bu yavaş yavaş pişiyor. Patlıcanlarımıza tekrar böyle bir gözden geçiriyoruz. Bu sap kısımlarını da yapalım ki güzel pişsin. Sonra domateslerimiz var. Sonra bir tane biber alalım buradan. Mevsimi C vitaminidir kendisi. Sürekli tüketmenizi tavsiye ederim. Onları da ince ince kıydıktan sonra şunları ayıralım. Daha sonra biz bunları dekor olarak da kullanacağız. Yavaş yavaş biraz kıs-, önce yüksek ateşte yaptıktan sonra biraz kısıyoruz ki hafif etler mühürlendiği gibi demleme usulü yapacağız. Burada yemekleri yaparken birkaç püf noktasından bahsetmek istersek, soğanı söyledik, doğal antibiyotik, sarımsağı da söyledik. Ee, biz her zaman genelde e, yemek yapıyoruz. Evet, çok güzel. Türk mutfağı dünyanın en iyi mutfaklarından biridir. Ama yemek yapma yöntemlerinde bizim farklılıklar ve sıkıntılarımız var. Genelde bütün sebzeleri çok pişiriyoruz. Bütün besin değerini ortadan kaldırıyoruz. Ee, pişen ürün çok piştiği için de e, hani bir nevi e, posası gibi kalıyor. Bütün özü, kıvamı, tadı, lezzeti, her şeyi, besini, vitamini olduğu gibi yok ediyoruz. Bunun için benim sizlere önerim, tavsiyem, e, sebzelerinizi yemeğin içerisine atacağımız sebzeleri çok fazla pişirmeden en azından bir yüzde sekseni pişirelim. Geri kalan yüzde yirmisi biraz kalsın ki e, vitamini gitmesin. Tabii bizim Türk mutfağına, damak tadımıza biraz bunlar ters geliyor ama alışalım. E, yine öz yemeklerimizi, kendi kültürümüzü, kendi yemeklerimizi yapalım ama pişirme konusunda da bunlara uyarsak hem lezzetini de kaybetmemiş oluruz hem de sağlıklı bir beslenme olur. Yani yemek yapmak sadece e, sofraya koymak, tüketmek anlamında değil. Bunun sağlığını da, besinini de her tarafına komplike bir şekilde düşünerek e, hem kendimize, hem ailemize, hem misafirlerimize sunmak en güzelidir. Bunun altını kıstık, demleniyor. Patlıcanlar burada oldu sayılır. Biz hemen domateslerimizi soyalım. Tabii mevsimde domatesini kullanmak en güzeli. Şu anda çok mevsim olmamakla birlikte yine de domates güzel bir tat verecektir yemeklerimize. Türk mutfağından bahsetmiştim. Türk mutfağı dünyada en iyi mutfaklardan, en zengin mutfaklardan biridir. Ee, ben her zaman kendi mutfağımda, kendi reçetelerimde Türk mutfağını, Türk yemeklerini ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Bütün reçetelerimde veya kuracağımız menülerde bizim kendimize ait Türk yemeklerini muhakkak menümüze koyuyorum ki hem unutmayalım, hem onu bir yerlere getirelim. Ee, hem de hak ettiği değeri kazanmış sağlayalım ki e, bize miras kalan bu güzelim mutfağı biz de ileriki nesillere iyi bir şekilde aktaralım ve hak ettiği yere taşıyalım. Ee, çok basit örnekleri var. Bizim keşkeğimiz var. Anadolu'nun her yerinde düğün yemeğidir, meşakkatli bir yemektir, zahmetli bir yemektir, saatler süren bir yemektir. Ama nedense biz bunu maalesef ve maalesef iyi tanıtamadığımız için hak ettiği değeri hak ettiği yerde olmuyor. Bunu kapatıyorum. Yavaş yavaş buraya koyacağım ben onu. Hemen karşı tarafına bakarsak da İtalyanların risottosu. Maalesef pirinç, pilav ama bunu çok iyi tanıtımını çok iyi bir şekilde yaptıkları için risotto, pirinç, pilav dünyanın her yerinde İtalyan olunca, risotto olunca maalesef değer katıyor ama biz de kendi keşkeğimizi, kendi değerimizi satamıyoruz. Biz de, biz de bunları yapmamız lazım. Hem kendi mutfağımızda hem menülerimizde koyarak bunu istediği, hak ettiği yere getirmemiz lazım. Ben e, katıldığımız birçok seminerde, toplantılarda bunları dile getiriyorum. Ben aynı zamanda İzmir Profesyonel Aşçılar Derneği'nde başkanıyım. Buradaki yaptığımız birçok aktivite, organizasyon ve yarışmalarda özellikle bunları için içine katıyoruz ki hem yeni gençler, öğrenciler hem meslektaşlarımız da bunları öğrensinler, bunları istediğimiz yere getirsinler ki biz de o dereceye, o kıvama ulaşalım, katışalım. Gastronomi dünyada çok güzel yerlerde, çok güzel şekilde ilerliyor.
Fakat Türkiye'de istediği, hak ettiği yerde olmayabiliyor. E biz de yavaş yavaş bunu istediği yere, istediği düzeye getireceğiz. Bunu yapmak için de biz şeflere, biz ustalara büyük görev düşüyor. Bunu hep beraber istediğimiz şekilde yapacağız. Yeter ki isteyelim. Etimiz oldu sayılır. Yavaş yavaş domatesini de attık. Biraz dinlenmeye bıraktım ben onu. Hafif kendisi suyunu da salacaktır. Patlıcanlara geçelim. Çok hafif ben şöyle bir suydan geçireceğim. O üzerindeki siyahlıklar hem gitmiş olur. Hem de hafif bir acılığı vardır. O da ortadan gider. Böyle bakın. Kendiliğinden zaten düşüyor. Çok güzel kokusu buralara kadar geldi. Sizin oraya geliyor mu bilmiyorum ama çok enfes bir kokular sardı mutfağa. Patlıcan da Anadolu'da kullanılan çok e, etkili bir sebzedir. Hemen hemen birçok yöremizde, birçok mutfağımızda patlıcanı çok kullanmışızdır. Hatta son zamanlarda patlıcanın reçeli bile yapılıyor. Çok güzel bir reçeldir. E, denemediyseniz, tatmadıysanız tavsiye ederim. Patlıcanın mezesinden tutun da yemeğine kadar e, çok kullandığımız bir sebze. Türk mutfağına da yakışıyor, yemeklere de yakışıyor. Çok az kaldı. Görüyorsunuz bu rengi. Bu renk güzel bir renktir. Piştiğini, güzel fümelendiğini, o patlıcanın is kokusunu aldığı bir tattır. Bunu da böyle koyduktan sonra tezgahımızda hafif bir temizliyoruz. Bunu böyle kıyalım. Hani çok fazla da öldürmeden, çok küçültmedim. Yani biraz da hani dişe ağza gelsin deriz ya, o kıvamda olsun. Bu taraftan da evet yavaş yavaş bu istediğimiz gibi oluyor. Çok az tuz atıyorum. Tuz evet önemli bir baharat diyelim. Ee, kıvamında ve düzgün kullanıldığında benim için dünyanın sekizinci harikası ama kıvamında ve ayarında kullanmakta fayda var. Çok tuz kullanımı da Biliyorsunuz sağlık için önemli. Lütfen ona da dikkat edelim. Baharatlarımızı az atıyoruz. Baharatları tercihen e, ben azar azar atıyorum. Siz tercihen hangi baharat kendi damak tadınıza uyuyorsa siz ona göre ayarlayabilirsiniz. Bir miktar acıyı fazla atabilirsiniz, az atabilirsiniz. Karabiberi seviyorsanız çok az bir, bir tık daha fazla atabilirsiniz ama genel itibariyle çok fazla da baharata yemeği boğma, boğmayın. O yemeğin özgün tadı da ortadan gider, gidebilir. Evet, yemeğimiz hemen hemen oluyor gibi. Patlıcanlarımız şöyle biraz dursun, havalansın ki hafif bir. Şimdi sıcak servis yapacağımız için biz burada yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu da alıyorum. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra patlıcanlarımızı kullandığımız kaşığımız burada. İki kaşık yoğurt aldım ben. Oo. Patlıcan yoğurt müthiş ikili. Birçok mezesi var biliyorsunuz, yapıyorsunuzdur. Patlıcan sadece bizim mutfağımıza has değil, bu Akdeniz havzasında çok kullanılan bir sebze. Birçok mutfakta bunu karşımıza çıkıyor, görebiliyoruz. Farklı versiyonları, farklı e, türle, türevleriyle hep karşımıza çıkıyor. Ama Akdeniz bölgesine, Akdeniz havzasına ait bir yemek olduğu için o coğrafyadaki bütün ülkelerin hemen hemen hepsinde patlıcanı görebiliyoruz. Yemeğimiz oldu. Ben altını yavaş yavaş kısıyorum. Yavaş yavaş yemeğimizi porsiyonlama ve servis kıvamına geldi. Böyle tabağın ortasına güzelce patlıcanı. Tercihen yoğurdu biraz daha fazla koyabilirsiniz ama ben hani çok da yoğurttan ziyade patlıcan tadınızı almanızı istiyorum. Etimiz de hazır. Bu şekilde. E, of, of, enfes görünüyor. Vallahi müthiş. Biraz üzerine maydanoz kıyacağım.
Evet, maydanozumuzu da yaptıktan sonra yine domates, biber, küçük bir yemeğin olmazsa olmazı dekorumuzu yapacağız. Hemen tavamızı açıyoruz. Biraz ısınsın. Yemek evet yaptık. Yemek lezzetli, güzel ama bunun da güzel sunumunu da yapmamız lazım. Evde bunlardan güzelce. Biraz tavamız ısınsın. Hafif yağ da koyuyoruz. Bu şekilde tavamız ısındı. Çok az tuzla. Öyle bu şekilde. Evet, mideye hitap ediyoruz ama biraz da bu işin şov kısmı var. Mideye, göze de hitap ediyoruz. Bu şekilde de üstüne çok az maydanozumuzu attıktan sonra efendim yemeğimiz hazır. Ali Nazik kebabı. Afiyet olsun.